Siyah saçım dolan dolan, boynumda kurbanın olam. Eğer başka yer seversen, bu ellerde nasıl duram? Sivas'ın yollarına, çıkayım dağlarına. Bırak ben beni bırak, ölüm yetmez zoruma. Ey. De haydi hep beraber canlanın biraz. Haydi.
Ay teyze yeter. Yeter daha. Aa, kaçtır aynı şarkıyı dinliyoruz. Yok mu şu Sivas'ın başka bir türküsü?
Var.
Ee?
Orhan bak sen oradan alttaki.
Ay yok yok onu sonra dinleriz tamam mı? Orhan kapat şu müziği ablacığım.
E ne açayım abla?
Açma bir şey ya, kafa dinleyelim azıcık. Aa. Öf, Fatih benim karnım çok acıktı. Senin acıkmadı mı?
Vallahi ben de çok acıktım Zeynep. Kız sabahtan beri bir şeyler yiyeyim ama midem hala kemiri. Fatih oğlum şurada bir yerde dursak da rahat rahat yesek.
Anlaşılmıştır şoför. Şöyle uygun güzel bir yerde bir dur da vallahi bir inelim ya, hava alalım, bacağım uyuştu.
Tamam enişte.
Oğlum dikkat etsene ya.
Ya ne bağırıyorsun Ayfer teyze ya?
Çocuk var arabada.
seksenle gidiyorum.
Ayfer teyze, çocuk uyuyor. Yani inan nasıl uyuyor bu seste bilmiyorum ama uyuyor.
Ne diyeyim kızım? Ben de korkayım çocuğa bir şey olacak diye.
Olmaz merak etme sen, ben yanındayım onun.
Ha bak şurada bir yer var abi.
Olur olur. Tamam duruyoruz.
Ay Fatih ne yapıyorsun? Bütün her yerin ortada.
Aa, squat yapıyorum, her yerim uyuşmuş. Oğlum nerede?
Uyuyor uyuyor yanında telsizi. Ay çok acıktım ben.
Hmm.
Ay gel şu çeşmeden bir kana kana su içelim hadi.
Ama yerli domates çıkmış. Kaç para bunun kilosu? Üç buçuk lira çok değil mi ya?
Tarla mahsulleri ya.
Neyse tamam. Olsun sen bir kilo ver bana.
Fadik.
Ha canım.
Kaç kilometre kaldı?
Bir bilemedim bir buçuk saatlik yolumuz falan kaldı.
Aa iyiymiş be, bir şey kalmamış.
Aynen.
Aha. Semaverde çay.
Kızım sen de para ver.
Evet beyler bayanlar. Çaylar şirketten çay isteyen.
Bana bana.
Ben içmeyeceğim.
Bir, iki. Niye abla?
E, açım oğlum, midem bulanır şimdi aç karnına.
İki, üç. Benle beraber dört.
Sana yardım edeyim ben.
Ay.
Enişte!
Lan ne bağırıyorsun, buradayım.
Enişte bu sizin araba değil mi ya?
Aa Fatih.
Ana. Evet. Ne işi var burada?
Aa. Vallahi. Siz bizi almadan nereye kaçtığınızı sanıyorsunuz ya?
Enişteciğim bundan sonra direksiyona sen geç çünkü ben hakikaten hayal falan görmeye başladım.
Selin, ne işin var burada?
Ya Sivas'a geliyormuşsunuz. Biz de gelelim dedik.
Sen! Sen, sen hakikaten bu...
Ay! İyi ki geldin. Canım benim.
Ben getirdim Fatih Bey.
Aferin sana. İyi.
Tamam hayatım hadi gel hadi. Aç mısın Selin? Ben çok açım hadi bir şeyler yiyelim. Hadi artık yeter ya hadi.
Geç geç. Geç kız.
Kızdın mı? Hadi. Kolay gelsin. Ne bakıyorsun sen?
Ya Mete Insta'ya şu Rize fotoğraflarını koymuş da onları beğenip yorum yazıyordu.
Ya tamam hadi ben benimleyim.
Ne?
Benimleyim. Hadi bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Acaba diyorum biz yolun geri kalanını senin arabada böyle sakin sakin mi geçirsek ha?
Olur, olur hayatım.
Hmm.
Oh, ufaklık nerede?
Arabada arabada uyuyor, dinliyorum ben de telsizden.
Hadi daha acıktık.
Evet ya. Usta melemen.
Tamam.
Geldi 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 melemen geldi.
Ha?
Ay. Ortaya ortaya ortaya.
Kay! Kay biz geldik. Neredesiniz kız?
Ana teyzem gelmiş.
Kuzum. Emine. Bak hele şöyle bir dur hele. Nasıl güzel olmuşsun sen. Nasıl güzel genç kız olmuşsun sen. Kurban olan kuzum.
Gelmiş. Hoş geldin ya, hoş geldin, hoş geldin.
Oy bacım.
Sen neredesin sen kaç zamandır ya?
Çok Özledim kız.
Çok özledim seni.
Tombul kelebeğim benim.
Ay sensin tombul kelebek.
Teyze, sen beni özlemedin mi?
Fatih! Canım! Ay, ay, teyze kurban olsun sana ya. Bakayım. Kız sen hiç büyümemişsin ya. Gel buraya. Oy, oy sana ya sen de çok özledim.
Eniştem.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin. Hoş geldiniz abla.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ee Aynur, ben seni tanıştıram. Bu güzel kız Zeynep. Şevket Reis'in kızı oluyor. Bu yakışıklı da bunun kocası oluyor. Fatih. Aa, bu da Selin. O da e, Fatih'in bacısı oluyor. Aa, bu da Orhan. O da Şevket Reis'in yeğeni oluyor. Bu da... Sen adın neydi la?
Mustafa.
Heh, bu da Mustafa. Aa, bu da Selim bebek, bunların bebesi oluyor.
Ay hepiniz hoş gelmişsiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Kız! Kız kabarcık mı yaptın?
Ay kız sana kabarcık yaptım, seversin sen sıcak sıcak.
Kurban olam sevmem mi kız? Baba kız, çökelikli de yaptın mı?
Yok kız çok elini sen ne yaparsın, sen elindeysin diye bekledim. Sen fırın özlemişsindir.
Kız özlemem mi kız? Ah ah kurban olam, sade fırınımı özledim ben. Kız ben köyümü çok özlemişim ya kız. Taşını ayrı bir özledim, torpağını ayrı bir özledim. Kız tezeni bile özledim ya. Anam nerede kız?
Kız anam yukarıda, gel gidelim.
De haydi gidelim.
Gel, gel haydi gel anam.
Bana bakın siz de ayakta durmayın adam. İçeri geçin oturun. Haydi.
Zeynep tezek mi?
Ay Fatih dalga mı geçiyorsun yoksa gerçekten bilmiyor musun?
Yok vallahi bilmiyorum.
Kurutulmuş hayvan dışkısı Fatih'ciğim. Yazın atarlar duvarları, kuruturlar. Kış geldi mi yakarlar, evi ısıtırlar.
Kurutulmuş yani.
Ya ben de öyle demeyi biliyorum ama dem demiyorum ya, sana açıklama getirdim buraya.
Hadi, hadi canım siz de içeri geçin. Çekinmeyin, bırakın tezemizi hadi.
Ee, ş, ondan iki üç tane getirsenize çayla yeriz hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.